Uygulama yapmalıyım.
Sadece biz katılıyoruz. Abi bir dakika, bunu izlemedim ben. <laughs>
Bir uygulama yapmalıyım. Hadi durmayın. Bir fikir bulun. Bir uygulama yazın. Silicon Valley. Mesai saatlerinde Asmalı Konak mı izliyorsun lan?
Özür dilerim Mesut Bey, ben Özcan Deniz'i çok seviyorum da.
Seni cezalandırıyorum. 2 gün kiler cezası. Senin hakkın burası aç köpek. Buldum. Hey Pop Story.
Hey Pop Story. O ne abi?
Dünyanın en sosyal oyunu. İnsanlar arkadaş olacaklar. Birlikte oyunlar oynayacaklar. Eğlenecekler. Uğurcan artık senin de bir arkadaşın olacak.
Oley!
Tutmaz abi.
Fuck you abi. Yatırım almalıyız.
Yatırımcı Hulusi Bey giriş yapıyor.
Alo.
Alo, selam abi.
Geldim abi.
Alo, ben de öleyim.
Selamlar.
Girdiğinize geleyim.
2 dakikaya geliyorum ben de.
Bu projeye yatırım yapmanızı istiyorum.
Bu projeye yatırım yapıyorum.
<laughs> Yatırım mı?
Bu telefonu kafanda parçalarım ama Steve Jobs'ın emeğine kıyamıyorum. Her şey hazır. Oyun başlasın.
Ahlak bozuldu be. Gitti ya. Ahlak, namus kalmadı ya.
Buyurun, kime baktınız?
Ki bıyığa bak. Bıyığa bak, bıyığa mandıra sanki.
Hepinizi delmaya başlayacağım lan. Hey! Calm down beyefendi. Are you fucking crazy?
Ne yapıyorsunuz lan burada? Hı? Kızlı erkekli oyun mu oynatıyorsunuz lan?
Sandığınız gibi bir şey yok beyefendi. Bakın böyle arkadaşınızla böyle oyunlar oynuyorsunuz.
Aklıma yattı ha.
Beyefendi, Bu arada yarın eventimiz var. Bekleriz yahu.
Ve şimdi huzurlarınızda Pub Story'nin kurucusu, ünlü girişimci, dahi çocuk Mesut Bey. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Volkan, sende fena kafa var. Okulu bırakın, uygulama yapın.
Abi inanılmaz adamlar gerçekten ya. Of.
Ne?
B O Z gör anlarsın zaten.
Geldim abi.
Ha, gördüm. Hoş geldin.
Feçim şu videoyu izler misin? Mobilde imza attım tekime. Abi video izlemeyi bıraktık, oyuna geçtik ya baba.
Abi.
Teşekkür ederim. Abi adamın 3 lira çöpe gitti.
Mesela çok bozdu.
Harbiden bozdum.
Böyle.
Peki Emre, yok mu bir esporumuz ya Apex'te?
Apex'ten mi? Olur abi ya.